Mesela Bakara surenin ilk ayetlerinde bu iki konu göz önüne veriyor ve Rabbimiz bunu zikrediyor. Allah'a iman ve ondan sonra ahiret gününe iman. Biz aklımızla idrak edebiliriz belki ahiretin var olduğunu ama o, o sahneleri, o kıyametteki olacak o haberleri, o olayları bir insan aklıyla idrak edemez. İşte Allah Azze ve Celle bu kıyametin olaylarını Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme bu haberleri, bu olayları, bu e, bunları Hazreti Resulullah'a anlatıyor kıymetli cemaat. O dehşetli gün.
Böyle anlamını böyle kısa verelim, ondan sonra böyle detaylı bir şekilde inşallah anlatmaya çalışacağız. Hel etâke hadîsul gâşiye vucuhu yevmeizin khâşi'e âmiletun nâsibe. Kıyamet gününün haberi sana geldi mi? Ya da geldi ya, yüzler, yüzler vardır o gün zelildir, perişandır. Yorucu işler yapan, yapandır. Şimdi kıymetli cemaat, bu ayeti, bu ayeti celilerde Rabbimiz kafirlerin kıyametteki durumlarını, o o vücudun, vücudunda oluşacak olaylarını ifade ediyor. Bakın yüzler aslında kendileri, yüz, Rabbimiz yüzü ifade ediyor. Çünkü bir insanın zelil olması, bir insanın sevinmesi, bir insanın dehşete düşmesi yüzünde ifade ediliyor. İlk organ orasıdır. Onun için Allah Azze ve Celle vucuhun, o gün belirli yüzler var. Yani yüz sahipleri var, insanlar var. Ne yevmeizin haşi'a, böyle zillet içinde olacaklar. Hakikaten öyle olacak, Allah muhafaza. Hakirlik içerisinde olacaklar, Allah muhafaza. Dünyada gülüyorlar, dünyada eğleniyorlar, sevinç çığlıkları atıyorlar. İşte insanları öldürdüklerinde yine böyle yapıyorlar. Ama ahirette Allah o yüzlerin görmeyeceğini, gülemeyeceğini, sevinmeyeceğini, mutluluk içinde olmayacağını Allah Azze ve Celle tarif ediyor. Evet. Amiletun nasibe. Amel etmişler kıymetli cemaat, çalışmışlar. Bakın dışarıya çıkın. İnsanlar Antalya'nın girişinden ta çıkışına kadar bakıyorsunuz, herkes çalışıyor. Bir markette çalışıyorlar, bir iş yerinde çalışıyorlar, ağır işlerde çalışıyorlar. Hatta bu ayette Hazreti Ömer radıyallahu anhu diyor ki Şam'a gidiyor, bir rahibeyi görüyor, değil mi? Sadece Mesud Hocam camide görev yapıyor. Rabbim ona, Osman abime, Rabbim bütün çalışanlara sıhhat afiyet versin. Onlar Allah'ın evinin hizmetini yaptıklarında bazıları nerenin hizmetlerini yapıyorlar? Başka yerlerin hizmetlerini yapıyorlar. İşte bir rahibe, Hazreti Ömer radıyallahu anhu, rahibe bir kilisede çalışan bir oradaki onun halini görünce ağlıyormuş Hazreti Ömer radıyallahu anhu. Demişler neden ağlıyorsun? İşte bu ayet aklıma geldi diyor.
Bu da çalışıyor ama çalıştığının karşılığını Allah muhafaza, ayetin devamında tasla naran hamiye, girecek cehenneme girecek diyor. Bu ayet aklıma girdi, aklıma geldi. Ondan dolayı ağlıyorum. İşte sizler biraz sonra namaz kılacaksınız ya, Rabbim kılmayı, namazı hayatına aktarmayı nasip eylesin inşallah. İşte namazınızın karşılığı, mümin olmanın karşılığı cennet. Bunları yapmayanın karşılığı da Allah muhafaza cehennemdir. İşte Allah ne diyor? Vucuhun yevmeizin, evet, vucuhun yevmeizin haşa, o gün berili yüzler var, böyle zelil, perişan olmuş. Evet, böyle hakirlik içerisinde. Amiletun, amile sözcüğün bir anlamı da şudur: çok çalışıyorlar. Hakikaten dünya için bakıyorsunuz, insanoğlu bu kadar da mı çalışır? O kadar çalışıyorlar. Ondan sonraki nasibe, yani yorgunluk içerisinde, bir anlamı da şöyle: yorgunluk, perişan içinde, kanter içinde diyoruz ya. Böyle yani o kadar çalışıyor, gece çalışıyor, gündüz çalışıyor. İnsanoğlu öyle değil mi? Bakıyorsunuz gece yarısı çıkıyorsunuz, insanoğlu çalışıyor. Gündüz yetmiyor, gece yetmiyor. Hep çalışıyor. Çalışacağız bizler. Çalışacağız. Çalışmamız da Allah'ın emrettiği şekliyle olacak kıymetli cemaat. Allah'ın helal saydığı, helal kıldığı çerçevede olacak inşallah. Ondan sonra bizler inşallah cennete gireceğiz değerli cemaat. Bu ayette Rabbimiz kafirlerin cehenneme girdiklerinde onların durumlarını, onların vasıflarını, onların hallerini bizlere arz ediyor değerli cemaat. Ondan sonraki ayetlerde değerli cemaat, kafirlerin cehennemdeki yerini, kafirlerin cehennemdeki içeceklerini, yiyeceklerini de Rabbimiz bizlere arz ediyor. Estaizu billah. Bakın, tasla naran hamiye. Kafirler cehenneme girdiklerinde, zalimler cehenneme girdiklerinde meyve suları içmeyecekler. Kola, kolayı içmeyecekler. Böyle ondan sonra soğuk suyu içmeyecekler. Ne içecekler? Kızgın ateşte kızarılmış, Allah muhafaza, sıcaklığı sona ulaşmış o suyu içecekler Allah muhafaza.
Ya oraya yine girecekler. Mesela tasla naran hamiye. Tasla Allah Azze ve Celle tedhulu. Taslanın tefsir şarihleri şöyle açıklıyor. Diyor ki taslanın yani kelime anlamı Araplar şunla şöyle kullanıyorlar. Üstü altı bütün etrafı ateş olan bir çukur ve o çukurun içerisinde ateş ve kör, köz olan böyle her tarafı ateş olan bir yer düşünün. Araplar öyle yapıyorlarmış. Sonra bir hayvanı, bir hayvanı diyelim bir keçiyi ayaklarından tutup içine koyuyorlar ve bu şekilde pişiriyorlar, Allah muhafaza. Düşünebiliyor musunuz kıymetli cemaat? Cehennem nasıl bir yer? Ya hani sıcaklık elli dereceye, bir düşünün altmış dereceye, bir düşünün yüz dereceye, bir düşünün ahirette sonsuz bir dereceye ya. Sona varmış sıcaklık, bak Allah öyle diyor. Demiri eriten, bakın taşı eriten ateşler var değil mi? Hani bu e, lav dağları var, böyle dağların başından ateş, su gibi ateş ak- oradan akıyor, Allah muhafaza. İşte kafirlerin yeri, münafıkların yeri, şeytanlaşmış insanların yeri. Rabbim bizleri sizleri muhafaza eylesin. Onun için çok uğraşacağız, çok çalışacağız, çok ibadet edeceğiz, çok Rabbimizi zikredeceğiz, kendimizi muhafaza edeceğiz. Kafirlerin nasıl bir yer? Sona varılmış bir yer, çukur, işte cehennem. Devam ediyor Rabbimiz Azze ve Celle. Tüska min aynin, bir pınardan içecekler. İçecekleri dedik ya, meyve suları yok. Ne var? Tüska min aynin aniye, harareti, hem ateşin harareti sona varılmış, hem o suyun da sıcaklığı sona varılmış bir içecektir, Allah muhafaza. Ne korkunç. Yiyecekleri ne var? Rabbimiz leyse lehum ta'am, yani dışarıya çıkıyorsunuz, ekmek bulam, diyelim ki istediğiniz yemek yok, ekmeği bulabiliyorsunuz ya da başka bir şey bulabiliyorsunuz. Mesela sahabeler günlerce sadece bir hurmayla iktifa etmişler, yetinmişler. Radıyallahu anhu. Allah hepsinden razı olsun inşallah. Bütün sıcaklığa, bütün sıkıntılara, bütün problemlere rağmen onlar bu dini, bu dine sahip çıkmışlar, bu dini yaşamışlar, hayatlar, hayatlarına aktarmışlar değerli cemaat.
İşte Allah Azze ve Celle leyse lehum ta'am, onlara yoktur ta'am. Peki ne var? İlla min dari'. Dari' kıymetli cemaat, bazı tefsirlere göre dikenli bir yiyecekmiş. Develerin yiyebileceği, bakın diken ol, o daha yaşken yiyebilecekleri bir yiyecek. Allah muhafaza. Yediklerinde eziyet gördükleri, yediklerinde sıkıntı yedikleri. Bakın diğer ayetin devamında ne diyor? La yusminu ve la yughni min cu. Ki o insanı doyurmuyor. Bakın doyurmuyor. Ki o ne sem, yani insanı gıdalan, insan yemek yiyince neden yiyor? Gıdalanması için, kuvvet bulması için, sıhhat bulması için. Bu yiyeceğin özelliği, yani var yiyecek var cehenneme girenler, ama bu yiyecek insanı doyurmaz, onun açlığını gidermez. وَلَا يُغْنِ مِنْ جُوعٍ. Yiyor ama hala aç. Çünkü Allah o yiyeceği ceza olarak yaratmış. Bir düşünebiliyor musunuz? Bir akrabamız vardı, Rabbim bizleri sizleri muhafaza eylesin. Sigara içe içe boğazından şey olmuştu, ameliyat oldu, buradan delik açıldı. Bakın artık gıdası buradan verilmeye başladı. Rabbim sizlere, onlara, bütün hastalarımıza Rabbim sıhhat, sıhhat afiyet versin inşallah. Ama bu buradan dahi bakın tad yok, ağzından yemiyor, o damak tadı yok, damak lezzeti yok. O yediğinden mesela meyvelerden hiçbir şey yok. Sadece buradan mideye gidiyor. Mideye girdi, buradan dahi mideye ulaştığından dolayı mide gıda olarak onu alıyor, gıdalanıyor, istifade ediyor mide. Vücuduna lazım olan şeyler, her şey mide alıyor. İşte yediğimiz bir şey düşünebiliyor musunuz kıymetli cemaat? Mesela bu su, Rabbim sizlere bizlere sıhhat afiyet versin. Bu su sıcakta Arap çöllerinde bir yudum suyun olmadığı yerde bu suyun ne kadar kıymetli olduğunu o zaman anlarız. Böyle masanın üzerinde bu suyun kıymeti fazla yok ki. Ter içinde kalacaksınız susuzluktan. Hani annemiz Hazreti Hacer, Hazreti e, İsmail'le o Kabe'nin orasına bırakılınca o Safa Merve'ye çıktıktan koştuklarında, o su aradık, aradıklarında suyun kıymeti onlar iyi bilir.
İşte yiyeceğin kıymetini kıymetli cemaat yiyoruz buradan gördüğümüzde lezzet alıyoruz, içtiğimizde lezzet alıyoruz, midemiz oradan keyif alıyor. İşte cehennemde hiçbir şey yok kıymetli cemaat, Allah muhafaza. Hiçbir şey yok. Ya onları doyurmayacak, diken yiyecekler. Rabbim muhafaza eylesin. Ya Allah Azze ve Celle böylece kafirlerin cehennemdeki yerleri, yiyecekleri, içecekleri hepsini böyle bir iki ayette bize izah ediyor. Peki cennete, cennete gidecekler. Rabbim bizleri sizleri cennet ehli eylesin. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemle beraber eylesin. Vucuhun yevmeizin naime. O gün müminlerin yüzü güler, güzellikler içerisinde, mutluluklar içerisinde, keyif içerisinde olacaklar. Ya nasıl? Burada bir sıkıntı oldu mu biz dinimizden mi vazgeçeceğiz? Helal haram demeden harama mı bulaşacağız? Cennetteki mükafatları bir düşünün değerli cemaat. لِسَعْيِهَا رَاضِيَ. Ne, ne yapmışsın diyelim ki Antalya'da ne yapmışsın? Bir haramı terk etmişsin. Allah sana verecek, verecek, verecek. Radiye, seni razı edecek. Ne istiyorsun? Bir Antalya kadar değil. Bir Türkiye'miz kadar değil, bir dünya kadar değil, dünyalar kadar Allah cennet verecek, cennet yeri verecek ya. Fi cennetin aliye. Yük, cennetin yüksek yerlerinde olacaklar. Ya şimdi bodrum katında, zemin katta, birinci katta değil, ikinci katta değil. Deniz manzaralı, anlatabildim mi? Deniz manzaralı, işte o orman manzaralı, hiçbir evi önüne kapatmayacak böyle güzel bir yerde olursunuz. Cennet böyle. Fiha aynun cariye. Orada az önce ırmak vardı cehennemde. Sona varılmış sıcaklık açısından sona varmış bir sıcaklık. Burada da cen, fi, fiha aynun cariye. Orada pınarlar var, ırmaklar var, akıyorlar. İç de iç. İçince ter, terimiz mis gibi kokacakmış ya. Antalya'da günde bir kere her gün her gün yıka, yıkamak zorundasınız. Terinizin kokusundan artık insan nefret ediyor. Bir cennette Yediğiniz, içtiğiniz böyle mis gibi ter kok kokacak. Nasıl olacak? Nasıl yaratan Allah öyle yaratacak. Bitirelim inşallah bu süreyi, süremiz fazla kalmadı. Rabbimiz öyle diyor, yüksek yüksek bir cennettedirler. Orada boş laf yok. Şimdi biz buradan bakın hiç kimsede ses yok, seda yok. Niye? Rabbimizin kelamını dinliyoruz. Rabbimizin meclisine geldik, Rabbimizin evine geldik. Başka şey yerlere giriyorsunuz, ya masa devirirler, ya kavga var, ya akıl gidiyor, başka sıkıntılar var. Allah'ın Allah cennette boş söz yok. Değersiz söz yok. Söyleyen güzel söz söyler orada diyor Rabbimiz. Evet, orada daima akan bir pınar var. Orada yüksek tahtlar var. Konmuş kap, kap, kaplar var. Sıra sıra dizilmiş yastıklar, yay, yayılıp serilmiş saçaklı halılar var Allah Azze ve Celle ya. Ne var? Ne istiyorsanız var. وَلَا عَيْنٌ رَأَتْ, hiç gö- bir gözün, hiçbir gözün göremeyeceği, hiçbir kulağın işitemeyeceği şeyler var cennette. Evet değerli cemaat, son olarak ayetlerin sonlarına doğru Allah bizi imana davet ediyor. Bunlar müminlere var, bunlar Müslümanlara var. اَفَلَا يَنْظُرُونَ اِلَى الْاِبِلِ كَيْفَ خُلِقَتْ. Rabbimiz Azze ve Celle özellikle Araplara deveye bakmazlar mı? Deveye baksınlar. Bakın deve Allah Azze ve Celle hayvanlar içerisinde deve etinden, sütünden, anlatabildim mi? Binek olarak, vasıta olarak Allah ondan dolayı özel olarak onu zikrediyor. Böyle boşuna değildir. Allah neyi zikrederse bir hikmeti vardır. Allah Azze ve Celle. Hikmet doludur Kur'an-ı Kerim değerli cemaat. Efela yanzurune ilel ibil. Deveye bakmazlar mı? Keyfe hulik, keyfe hulikat. Allah Azze ve Celle onu nasıl yaratmış? Ne muazzam bir eser. Ne muhteşem bir eser. Ve ile's-semâi keyfe rufi'at. Gökyüzüne bakın. Direksiz, bağlantısız, kablosuz.
Bir diyelim ki drone diyorlar, böyle havaya uçuruyorlar. Bir uçağa bakıyorsun pilotsuz. Bir pilotu var, bir muavini var, bir yakıtı var. Var da var. Ama Allah Azze ve Celle yıldızları, kainatı ne muhteşem, ne muazzam yaratmış Allah Azze ve Celle. Hala insanoğlu delil mi ister? Ve ilel cibali keyfe nusibet. O dağlara bakmazlar mı? Baksınlar dağlara. Bakın değil mi Antalya'mızın böyle su geliyor dağlara, böyle dur diyor dağlar. Hakikaten. Dağın yamacına baş, bakıyorsunuz böyle yemyeşil, başına bakıyorsunuz bembeyaz. Bu muhteşem eserin bir sahibi var değerli cemaat. Ve işte kıymetli cemaat, Rabbimiz bu sureyi ve ilel ardı keyfe sutihat, yeryüzü, yeryüzü bizim için bir beşik, bir nimet olarak yaratmış. Fezekkir ayetin sonunda Allah Azze ve Celle hatırla diyor. Fezekkir, hatırlat diyor. Fe innema ente muzekkir. Hazreti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, bütün sahabeler, bütün evliyalar kendi görevlerini yapmışlar. Sıra bizde değerli cemaat, bizler de görevimizi yerine getireceğiz. İnşallah Allah'a inanan, Allah'a ibadet eden, Allah'ın kanunu hayatına tetbik edenlerden Rabbim bizleri, sizleri eylesin. Buyurun hep beraber kelime-i şehadet getirelim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Rabbim iman üzerinde ölmeyi bizlere nasip eylesin inşallah. İmanın hakikatlarını hayatın her alanına aktaranlardan eylesin. Kur'an'ı okuyun, Kur'an'ı anlamaya çalışın. Kur'an'ı tefekkür edin. Hazreti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetini okuyalım, hayatımıza aktaralım. Rabbim cümlemize hayatını aktaranlardan eylesin. Ve ahiru davana velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala el-Fatiha.